Bizim çocuk ne oldu? Geliyor mu?
Evet komutanım. Doğan Bayındır bugün birliğinden çıkış yapacak. Yarın sabah karargah intikaliyle bilginizi arz ederim komutanım.
Gelsin bakalım. Doğan Bayındır. Doğan Bayındır.
Kağıtlarını falan her şeyini aldın değil mi oğlum?
Ya aldım aldım komutanım.
Aferin. Bak Doğan, oğlum orası özel kuvvetler. Orada öyle zırt pırt vukuat çıkartmak olmaz. Hele ki firar etmek hiç olmaz. Anladın mı aslanım?
Anladım komutanım.
Oğlum sonra ne derler? Bu adamın bölük astsubayı, bu adamı adam gibi yetiştirememiş demezler mi Doğan? Adam gibi askerliğini bitir, düzgün düzgün işine gücüne bak oğlum. Tamam mı oğlum?
Tamam komutanım.
Bak Doğan, yolda da kaçayım maçayım sakın deme.
Ya lütfen kaçmam komutanım ya. Hakkınızı helal edin. Ben artık şuradan böyle bir taksi minibüs bir şeye atlayıp doğru terminale giderim komutanım.
Olmaz Doğan. Seni onlar götürecek.
Oo ya komutanım ne gerek vardı ya? Ben kendim giderdim.
Hadi aslanım, söylediklerimi unutma. İyi yolculuklar.
Emredersiniz komutanım. Ulan mahkumun aklı asker şeysin belli değil. Ay şansıma tüküreyim ben ya. Tiplere bak, izvandut herifler. Selamun aleyküm devrem. Aleykümselam. Akşam teslim olaydık iyiydi, takılırdık biraz be. İnzibat paketlemeseydi. Lan nereye düştük arkadaş ya? Benim gibi adam burada ne yapar dayı? Bunlar harbi bordo bereli adamlar. Bunlar var ya beni çiğ çiğ yer burada. Yandın oğlum Doğan sen. Çapa oturdun.
Bayındır. Bayındır.
Ben mi?
Evet sen. Doğan Bayındır değil misin?
Evet ben Doğan Bayındır'ım.
Tamam. Geç. Umarım komutanın karşısında böyle kahve ağzıyla konuşmazsın Bayındır.
Nasıl?
Yani sana soru sorulduğunda verdiğin her cevabın sonuna komutanım eklemeyi unutma, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı komutanım.
Güzel. Kadron Özel Kuvvetler Komutanlığı'na alındı. Bundan böyle komutan postası olarak görev yapacaksın. Buradaki işinin niteliğiyle ilgili kısa bir eğitimden geçeceksin. Gizlilik koşullarına tamamıyla uyacaksın. Gözünü dört açacaksın, anlaşıldı mı Bayındır?
Anlaşıldı komutanım.
İyi. Hadi otur şimdi. Otur. Komutan uygun olduğunda seni arz edeceğiz.
Bu kadar mesai yeter değil mi Doğan?
Yeter komutanım. Komutanım. Komutanım ben ne yapacağımı bilmiyorum komutanım. Yani beni buraya getirdiniz sağ olun. Allah sizden bin kere razı olsun da komutanım. Ya ben bu işlerden pek anlamam komutanım. Yani size de bir yanlış yaparsam yani üzülürüm komutanım. Yani ya, hani yani ben bu işleri bilmiyorum ki komutanım. Ben koskoca albayım posta şeysi nasıl olurum komutanım yani? Benim kafama takılıyor, kusura bakmayın da komutanım. Kafama takıldı yani komutanım.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ya ben ben tam olarak ne yapacağım komutanım?
Ben ne diyorsam onu yapacaksın. Anlaşıldı mı?
Emredersin komutanım. Lan o kadarını anladık da sonrası ne olacak? Nasıl bir yere düştüm arkadaş ben ya?